Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz üç dolarımız yani doksan altı T L'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım hep yeni para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım sitenin ismi UEFA Euro iki bin yirmi dört arkadaşlar. Böyle bir Ponzi sitesi çıktı dostlarım. Bu sitede Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir. Lütfen aklınızda bulunsun. Şimdi dostlarım bu siteden nasıl kendinize güzel bir şekilde para kazanabilirsiniz ve paranızı çekebilirsiniz detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen size videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ve dikkatlice dinleyin. Dostlarım bir de destek amaçlı aşağıdan videoyu beğenirseniz yani gerçekten bana destek vermiş olursunuz ve beni çok mutlu edersiniz. Her neyse dostlarım, şimdi sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında sizlerden sadece bir tane e-posta istiyor ve giriş şifresi istiyor. Siz ikisini yazıyorsunuz. Buradan üye olmaya tıklıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor. Yukarıdan diliniz eğer İngilizce ise Türkçe seçebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Dostlar açtım hesaba giriş yaptıktan sonra bizlere böyle duyuru karşılıyor. Siteden nasıl para kazandığınız en ayrıntılı detaylarına kadar yazıyorlar. Gelip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sitede arkadaşlar diğer e, puan siteleri gibi arkadaşlar V I P mantığıyla çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi V I P birden arkadaşlar V I P ona kadar bir V I P seviyesi var dostlarım. Bu V I P seviyeleri sizlere günlük kazançlar sağlıyor dostlarım. V I P birden V I P ona kadar seviye var söylediğim gibi. Ve bu V I P seviyeleri arkadaşlar yükseldikçe günlük kazancınız da yükseliyor, haberiniz olsun. Ben buradan biliyorum, açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, V I P seviyelerin günlük kazançları yazıyor. V I P bir arkadaşlar bizlere günlük üç dolar kazandırıyor. V I P iki günlük yirmi altı dolar kazandırıyor. V I P üç günlük, günlük arkadaşlar yetmiş iki dolar kazandırıyor. V I P dört arkadaşlar günlük yüz elli dolar kazandırıyor. Böyle böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi V I P seviyeleri arttıkça günlük kazancınız da artıyor. V I P kısmına tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kendime buradan V I P biri satın almışım arkadaşlar. V I P biri satın aldıktan hemen sonra arkadaşlar ben günlük kazancımı görev kısmından her gün bir defa alabiliyorum gördüğünüz gibi. Bakın buradan şimdi alacağım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki siz de kendinize bir tane V I P seviyesi almak istiyorsunuz. Nasıl alacaksınız? Hemen ben kısmına tıklıyorsunuz. Burada yeniden işaret var. Yeniden işaret bir kez tıklıyorsunuz dostlarım. Ama dostlarım ben söyleyeyim, bu bir yatırım tavsiye değildir. Yatırım yapacaksınız da kendi güveniniz yatırımınızı yapın lütfen. Yani benim gibi dostlarım. Her neyse dostlarım, şimdi yeniden işarete tıkladıktan sonra bizlere bir Tron adresi veriyorlar. Bu adresi kopyalıyorsunuz. Kripto hesabına giriyorsunuz ve T R C yirmi A üzerinden dostlarım bu adrese mesela hangi V I P seviyesini alacaksınız ona göre bir tutar atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip şarj işlemi tamamlandıya basıyorsunuz. Ve yaklaşık dostlarım üç beş dakika içerisinde hesabınıza turnuslar geliyor. Geldikten sonra burada toplam bakiye olarak gözükecektir. Gözüktükten sonra bir kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi aç'a tıklayıp istediğiniz V I P seviyesini satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra dostlarım görev kısmından her gün bu, e, V I P seviyesinin kazancını alabiliyorsunuz. yirmi dört saatte bir arkadaşlar günde bir kez bu kazancınızı tamamlamaya tıklayıp alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi loading dedikten sonra bugün günlük kazancımızı aldık. Başarıyla tamamladı. Ben kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük kazancımız gelmiş. Yani her gün bu günlük kazancınızı bir kez alabiliyorsunuz. Şimdi geri çekilmeye tıklıyoruz. Buradan da arkadaşlar paramızı çekebiliyoruz. Günlük bir kez para çekebiliyorsunuz ve para çekme limiti üç dolar. Ben buraya hemen üç yazıyorum. Buraya da Tron adresimi yazıyorum arkadaşlar ve buraya da, e, giriş şifremi yazıyorum. Onaylamaya tıklıyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde paramızı çektik. Birazdan paramız güzel bir şekilde kripto hesabımıza gelecektir. Yani böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmak isteyenler buyurun yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah bu size bir iki ayda nerede güzel kazançlar sağlarsınız. Herkese bol kazançlar diliyorum dostlarım. Altta da takım kısmı var. Sizlere özel davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşınızı davet edersiniz ve arkadaşınız siteye yatırım yaparlarsa onlardan da dostlarım komisyon kazancı alabiliyorsunuz. Bakın burada zaten komisyon yüzdeleri yazıyor. Davet ettiğiniz bir arkadaşınız bin dolar yatırırsa ondan yüz dolar alıyorsunuz. Böyle böyle gidiyor dostlarım, haberiniz olsun. Ev kısmına tıklayalım arkadaşlar. Bakın yukarıda da kulaklık işareti var. Tıklarsanız burada müşteri hizmetleri var. Bir sorun çıkarsa yazabiliyorsunuz. Yani böyle arkadaşlar benim diyeceğim bu kadar da videomun sonuna geldik. Hemen ödevimiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz üç dolarımız yani doksan altı T L'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Benim diyeceğim bu kadar da arkadaşlar. Destek amaçlı aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Her neyse hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay.